Sauron'un Galadriel'e gel evimin direği ol dediği, Isildur'un tripli bir ergene dönüştüğü, prodüksiyonu çok iyi olsa da hikaye anlatımında başarısız olan Rings of the Power dizisinin ikinci sezonundan fragman yayınlandı. Herkese selam. Görsel olarak bize inanılmaz keyif veren ama hikaye açısından da bir o kadar rahatsız edici olan Rings of the Power'ın ikinci sezonu Ağustos 29'da Prime üzerinde yayınlanmaya başlayacak. Dizinin yayınlanan şu posterini gördüm. Sauron'u elf formuyla yani Annatar olarak görüyoruz. Bir diğer deyişle The Lord of the Gifts yani hediye veren. Heyecanlanmayacaktım. Yolda heyecanlanmamam için birçok neden saydım ama yine heyecanlandım. Fragmanı birazdan beraber izleyeceğiz ama sanırım ya bu posterden de yola çıkarak artık hikayenin benim görmek istediğim kısımlarına geçtiğimizi söyleyebilirim. Artık o güç yüzükleri nasıl dövüldü, Sauron'un bunda nasıl bir parmağı var, tek güç yüzüğü nasıl ortaya çıktı, biraz artık buna evriliyor dizi ki bence ilk sezondan itibaren bunu yapmalıydı. Ama ilk sezonu bayağı boş geçirdiler. Son iki bölümü dışında adam akıllı hikayesel hiçbir şey yoktu. Dizinin ilk sezonuyla ilgili söyleyebileceğim tek pozitif şey görselliği maalesef ki. O da zaten o kadar bütçeye bir zahmet olsun. Benim dizinin ilk sezonu ilk teaser'ı çıktığında çektiğim bir video var. İşte dizi bunu anlatabilir, bu olabilir dizide diye hafif teorisel bir videoydu. Bence artık o hikayeye doğru evriliyoruz. Eğer hem konuyla ilgili benim ne dediğimi hem de Orta Dünya yerine Orta Doğu diyerek sizi güldüreceğim o videoyu izlemek isterseniz açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Evet, gerçekten Orta Doğu diyorum. <laughs> Benim Tolkien'in evreninde en sevdiğim tür elfler. Yani eğer Tolkien'in evreninde olsaydım kesinlikle elf olmak isterdim. Ve bu sezon Sauron'u Annatar formunda elflerin güvenini kazanmaya çalışırken görecek olmamız beni gereğinden fazla heyecanlandırdı şu anda. Özellikle ilk sezondan sonra bu kadar heyecanlanmayı beklemiyordum ikinci sezon için. Ama bayağı heyecanlandım. Umarım, umarım fragman güzeldir. Köfte! Sen de izleyecek misin? İzlemeyecek misin? Tamam. İzleme. Hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1 ve let's go.
An evil, ancient and powerful, has returned.
Powerful. Bu ne, ağaç mı? Dallar vardı.
Prepare yourselves.
Yani ne olursa olsun Galadriel'in oyuncu seçimi o kadar iyi ki. Elrond çok iyi gözüküyor.
He worms his way inside your mind. The rest of him slithers in.
Celebrimbor. Aha geliyor.
I think he has been here. I think he's been here among us all along.
Every soul in Middle-earth is in peril.
Ah, yüzükler. Çok çirkin bu arada o mavi yüzük. <laughs> Kartal. <laughs>
He is Sauron.
Barad-dûr! Bence bizi ilk sezondan çok daha iyi bir ikinci sezon bekliyor. Hoş, fragmana bakarak bunu söylemek hikayesel anlamda ne kadar doğru, nasıl işlediler bilmiyoruz ama fragman çok güzel gözüküyor. Belli ki artık dizinin adını taşıyan The Rings of the Power, yani güç yüzüklerini işlemeye karar vermişler tam anlamıyla. Sauron'un Annatar kişiliğiyle, yani hediye veren The Lord of the Gifts kişiliğiyle elflerin arasına sızarak hem onlara hem de daha doğrusu direkt olarak Celebrimbor'a güç yüzüklerini dövdürtmesini izleyeceğiz. Fragmanda en heyecanlandığım şey Barad-dûr'u, yani Karanlık Kule'yi gördüğümüz kısım oldu. Böyle küçük bir patlama sonrası Barad-dûr'u gördük. İnanılmaz iyi gözüküyor. Zaten bu dizinin görselliği, prodüksiyonu inanılmaz. Hikayesel olarak Barad-dûr'un, yani Karanlık Kule'nin inşaatını aslında Sauron'un bu güç yüzüklerini yapmadan önce başladığını biliyoruz. Fragmanın başında böyle karanlık bir yerde Sauron'u gördük. Belki bunun temellerini atmaya gitmiştir, bilmiyorum. Ama asıl inşaat tek yüzüğün. Ama buranın asıl inşaatı tek yüzüğü ele geçirdikten, daha doğrusu yaptıktan sonra oluyor. Fragmanda bir kartal sahnesi vardı. Tolkien'in kartalları ne kadar sevdiğini bilmiyorsanız ben size söylemiş olayım. Kartalları çok seviyor <laughs> ve dizide böyle ona özel bir şey koymaları hoşuma gitti. Hem Barad-dûr'un bitmiş halini gördük hem de fragmanda Annatar'ın Sauron olduğunu öğrendiklerini de duyduk. Hatta bir sahnede böyle her şeyi onu doğrultmuşlardı. Umarım sezondaki her şeyi bize vermemişlerdir. Çünkü güç yüzükleri yapılacak. Ayrıca dizinin ikinci sezonu ile ilgili bayağı epik savaş sahneleri olduğu da söylenmişti. Bu Galadriel ile Elrond'un olduğu sahne muhtemelen o sahnelerden biri. Bu arada Elrond çok güzel gözüküyordu. Galadriel de benim cast olarak en sevdiğim castinglerden biri bu diziyle alakalı. Bana kalırsa eğer bu ikinci sezon ilk sezon olsaydı ya da en azından bu sezonda göreceğimiz çoğu şeyin başına kısa bir giriş hikayesi yazıp bize gösterselerdi bence çok daha iyi bir hikaye çıkabilirdi dizi açısından. Çünkü ilk sezonda gerçekten hiçbir şey olmuyor ama ikinci sezon çok dolu gözüküyor. Fragmanda ayrıca bu geçen sezonun sonunda gördüğümüz Elanor Brandyfoot karakteriyle birlikte görmüştük. Bir büyücü vardı. Yabancı diyorlardı ona. İşte repliklerinden dolayı herkes Gandalf olabileceğini düşünmüştü. Şahsen ben de Gandalf olabileceğini düşünmüştüm. Ama muhtemelen fanların tepkisinden dolayıdır diye düşünüyorum. Onu Gandalf olarak vermeyebilirler bize dizi içerisinde. Her ne yaparsa yapsınlar ilk başta onu Gandalf olarak planladıkları bence çok belli. Yine de dediğim gibi bu sezon muhtemelen başka bir hikaye çizebilirler o karaktere de. Bu dizinin en büyük başarısı beni Isildur'dan nefret ettirmektir. Isildur'u görüyoruz fragmanda birkaç sahnede. Hatırlarsanız geçtiğimiz sezonda bir hikaye çizmişlerdi. Bir köy görmüştük. O köyde bir anneyle çocuğu vardı. Çocuğun adı hatta Theo'ydu. Onu da bayağı önemli bir konuma getirmişlerdi. Bu sezon ne yapacaklar göreceğiz. Onların yanında olan bir elf karakteri vardı. Arondir isimli. Fragmanın bir sahnesinde Isildur'la Arondir'i aynı sahnede görüyoruz. Bir araya geliyorlar bir şekilde belli ki. Arondir karakteri beni hiç çekmedi. Onun o anne ve çocuklu olan hikayesi de çekmedi. Eğer Isildur karakterini bu sezon Biraz da olsa düzeltirlerse onun Arondir'le olan sahneleri belki hoşuma gidebilir, bilmiyorum. Ama şu anlık ikisi için de çok hype değilim maalesef ki. Çünkü geçtiğim sezon Isildur'dan nefret ettim. Yani bu kadar tripli bir ergen profili çizilemez bence hiçbir karaktere. Hatta hiçbir gençlik dizisinde ben bu kadar ergen bir karakter izlediğimizi düşünmüyorum. Bakalım onu nasıl toparlayacaklar. Ve tabii ki yüzükleri görüyoruz. Elflerin yüzükleri güzel gözüküyordu ama bu cücelerin elindeki mavi yüzük bana şeyi hatırlattı. Hani Türk malı günü olurdu ya okullarda. Orada işte kutular satılırdı, sürpriz ne çıkacağını bilmezsin. Oradan bir yüzük çıkardı. Bana onu hatırlattı ama <laughs> belki dizide daha iyi gözükür. Sizler fragmanı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? İkinci sezon için heyecanlı mısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.